T R T Türk ekranından Balkan Sözlüğü programından herkese merhaba. Ben Elif Sena Demiroğlu. Bugün yine çok özel kelimelerle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Balkan coğrafyasıyla Anadolu'nun tarihsel bağları yüzyıllara dayanıyor. Paylaşılan ortak kültür pek tabii dile, yani kelimelere de yansımış. Balkan Sözlüğü de işte bu kelimeleri gün yüzüne çıkarıyor ve sizlerle paylaşıyor. O zaman hazırsanız bugünkü ilk kelimemizle gıygı kelimesiyle başlayalım. Türk Dil Kurumu'na göre herhangi bir tür yaylı saz anlamına gelen gıygı kelimesi Balkan coğrafyasında olmuş gıygı. Burada kelimenin son harfi olan Y harfinin kullanılmadığını görmekteyiz. Tabii ülkemizin aksine Balkanlarda daha genel bir anlamdan ziyade tek bir müzik enstrümanından bahsedilerek gıygı kelimesinin keman anlamıyla kullanıldığını söyleyebiliriz. Ne hoş insanı hem uzaklara götürebilen hem de eğlendirebilen sesler çıkarır, değil mi? Doğu Karadeniz bölgemizde kemençe sesi içinde insanların ağızlarından gıygıdı gıygıdı gıy gıy diye sesler çıkarıldığını biliyorsunuz değil mi? Ne kadar eğlenceli olur. Bugünkü ikinci kelimemiz bizi eskilere götürecek. Eski evlerimiz ne kadar güzeldi. Bir sürü odaları olan bahçeli, tüm ailenin aynı evde yaşadığı, bir tarafta çocuk sesleri, diğer tarafta günün her saatinde mutfaktan gelen güzel kokular evin süsüydü gerçekten. Bahçedeki tulumbadan su çekilir, Ramazan ayında iftar sofraları kurulur, komşu da pişen bize de düşerdi. Diyeceksiniz ki yahu Elif sen de o kadar eskiden bahsettin, o zamanlarda daha dünyada bile değildin. Evet, ben çocukken bile sayısı azalmıştı böyle evlerin. Ama ailemden duyduğum, eski evleri gördüğüm kadarıyla bile bu hissiyatı yaşayabiliyorum. Bir de kocaman avlusu olurdu böyle evlerin, değil mi? O avluyu sokağa bağlayan kocaman tokmaklı bir de kapı olurdu. İşte sıradaki kelimemiz bu kapılara verilen bir isim olan porta kapı. Aslında porta kelimesinin bazı kaynaklarda direkt kapı anlamıyla kullanıldığını görüyoruz. Kapı kelimesi de Türk Dil Kurumu'na göre bir yere girip çıkarken geçilen ve açılıp kapanma düzeni olan duvar veya bölme açıklığı anlamına gelmekte. Böyle olunca kapı kapı gibi bir anlam çıkabiliyor. Dillerin zenginliğinden olsa gerek böyle farklılıklar görmeye Balkan coğrafyasında hazır olmak gerekir. İtalyanca'da ise porta kelimesi getiriyor manasına sahip. Getiriyor kapı gibi bir anlam oluşacağını düşünürsek porta kapı için herhalde misafir getiriyor diye düşünülmüş diyebiliriz.
Sırada üçüncü kelimemiz var. Anlamı itibariyle net de olsa söylerken oluşan anlam bu kelimemizde oldukça önemli. Geren kelimesinden bahsediyorum sizlere. Türk Dil Kurumu'na göre kuruyunca çatlayan toprak veya verimsiz, tuzlu, kirli toprak anlamına gelen bu kelime sıva yapılabilen toprak anlamıyla da bilinir. Bunların yanı sıra Bulgarca'da bu kelimenin ova içerisinde su biriken, su toplanan yer manası ve köylerdeki hayvanların otladığı yer otlak manasına sahip olduğunu görmekteyiz. Yani sizlerle yine oldukça zengin bir kelimeyi paylaşıyoruz. Tabii geren dediğinizde Türk Dil Kurumu'na göre bir şeyin uçlarından veya kenarlarından çekerek gergin duruma getirmek, gerginlik yaratmak, sinirlendirmek anlamlarının oluştuğunu söyleyebiliriz. Gerenin Balkan coğrafyasında hangi manaya sahip olduğunu bilin ve lütfen kimseyi germeyin. Geldik dördüncü kelimemize. Bugünkü dördüncü kelimemiz yine bir söyleyiş farkı oluşturuyor. Türk Dil Kurumu'na göre kızgın, kaynar, çok sıcak anlamları taşıyan haşlak kelimesi haşlanmış olan manasında. Balkan coğrafyası özellikle de Gümülcine yöresinde ise aşlak olarak kullanılıyor. Aynı zamanda Trakya yöresinde çok sağlam olmayan, kolay kırılabilen eşyaları tanımlamak için de haşlak dendiğini biliyoruz. Doğu Karadeniz bölgesinde ise girişken, hevesli insanları tanımlarken habuşan haşlukluğu var dendiğine şahit olabilirsiniz. Ama bizim kelimemiz aşlak. Balkanlarda oluşan bir söyleyiş farkıyla haşlak kelimesindeki H harfinin kullanılmadığını görüyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Bugünkü beşinci ve son kelimemize geldik. Şimdi sizlerle paylaşacağım kelime Türk Dil Kurumu'na göre saman taşımak için arabalara konulan ince dallardan örülmüş büyük sepet, çit veya kuzu ağılı anlamlarına gelmekte. Evet, sıradaki kelimemiz Anadolu halk ağzında çeten olarak da bilinen çiten kelimesi. Balkan coğrafyasında da benzer anlamlarıyla kullanılan bu kelime büyük sepetlere, küfelere verilen genel bir isim. Aynı zamanda Karadeniz bölgesinde yiyecek, içecek saklama dolabı olarak yapılan ve ağaçtan kazıklarla oluşan bir anlamı da var çitenin. Yani gördüğünüz gibi oldukça geniş bir yelpazeye yayılan özel bir kelime. Tıpkı Balkanlarda kullanılan diğer birçok kelime gibi. Evet, bugünlük Balkan Sözlüğü'nden bu kadar. Önümüzdeki bölümlerde tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.